Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Sen Benim Komşum Değilsin'den devam ediyoruz. Başlayalım. Bir dakika. Dakika. Tamam, bir şey olmadı. Devam o zaman. Devam devam devam. Skip atlayalım bunu biz. Hiç yani düşünmüyorum bunu yapmaya. Bunun açılması soru. Ben bunu aldım bu arada oyun dışındayken. Bunu aldım. Bunu ne bilmiyorum. Bir tane adam geliyor bize soru soruyor. Onun cevabını bilenler yoruma yazsın. Günün listesinde kimler varmış, bunlar varmış. Selam. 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 1960 1955'teyiz biz hacı. Nasıl olacak bu? Bakalım. Alf Cemcur ve John. Sıraları okumuyorum. İngilizce bilenler var. Büyük. Tek gözlük. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunları da bilmiyorum. Senin tarihi yanlış. Ve senin sapkan var mı? İşte. Bir dakika. Şuraya bakıyorum. Tamam, senin tarihi yanlış. Ben seni gönderiyorum o zaman. Arkadaşlar, gerilecek bir oyun değil. Yani. Sadece hayalet modu gerilecek bir mod. Hı. Tamam, hadi hadi geç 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 geç. Geç. Geç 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 geç. Ya arkadaşlar böyle saçma sapan kişiler geliyor. Mesela bu F1'de birinci katta oturuyor. Sevgilisi var. Sonra neymiş? Yara. Tamam, bir şey yok. Günün listesinde var mı? Var. Tarihi bilmiyoruz. Geç. Selam. F3 1. Ha. Sen yanlışsın.
1, 2. Gönderir misiniz hadi? Okey, skip skip skip. Oyun yalaklarında şey yoktu. Böyle şey var. Onlar yok. O yüzden. Ya yoksa gönderirdim. Yoksa gönderirdim. Bak. Hello. Tarih bilmiyoruz. F14. 1 4. Bir dakika. Sana kafan öyle mi? Öyle. Sana hangisisin? Senin kafan biraz büyük mü ya? Aynen, senin kafan biraz büyük. Bunun kafası büyük.
Hayır, öyle değil yani.
Bunun kafası büyük. Acayip hem de. Normalinkinden daha büyük. Anladınız siz. Bir iki kişi daha geçireceğim. Ondan sonra geçirmeyeceğim.